Merhaba canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ee, bugün yine <laughs> yine her zamanki gibi mutfaktayım ama alışveriş. <laughs> Aylık sanal market alışverişi yaptım yine. Geçen gün BİM'den de almıştım. İyi ki o zaman almışım. Çünkü ucu bucağı yok yani. Vallahi <laughs> vallahi. <laughs> Ben hayret ediyorum biz nasıl bu kadar alışveriş yapıyoruz. Bilmiyorum. Neyse ben e, eskisi kadar artık çok markete gitmez oldum. Yani bu sanal market beni kurtarıyor. Ara ara işte BİM'e falan git, gitsem de artık ayda bir kere falan anca gidiyorum. E, marketlere çok fazla gitmemeye çalışıyorum. O yüzden genelde sanal market tercih ediyorum. Çok nadir bir iki eksiğimiz olursa, eğer kızım getiremezse, işte geç geliyor, şu oluyor, bu oluyor, getiremiyor, alamıyor. O zaman ben e, BİM'e falan gider oldum ama artık genelde ayda bir kere falan anca gidiyorum. E, sürekli markete gitmek derdinden kurtuldum. İyi ki de gitmiyorum çünkü ben markete gittiğim zaman hesabımı bilmiyorum. Deli gibi harcıyorum. Şimdi de hesabımı bilmedim. Bilmedim değil aslında, bazılarında indirim vardı falan. Ee, birkaç tane aldım. Ee, bazı evde olan şeyleri yeniden aldım. Depo yapıyorum. <laughs> Biliyorsunuz ben pek bir tane almayı sevmiyorum. Depoluyorum resmen. Ee, ondan sonra şimdi başlayacağız. Her zamanki gibi kendime bir maden suyu içtim. Bunu e, bardağa koyuyordum sizin karşınızda içerken. Geçen gün Leyla canım benim <laughs> dedi ki onu şişeden iç, bütün minerallerini ziyan etme. Ben de artık şişeden içmeye karar verdim. Hep ayıp oluyor gibi geliyordu bana sizin karşınızda şişeden içmek. Onun için bardağa dökmeyi tercih ediyordum ama bu sefer şişeden. Niye açtım? Çünkü çok konuşuyorum. Biliyorsunuz beni, ben geveze bir insanım. Car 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 konuşunca dilim damağım kuruyor. E benim en sevdiğim içecek de maden suyu. Özellikle Beypazarı. E, alabildiğim sürece Beypazarı alıyorum. Arada şimdi de başka bir marka var ama alabildiğim kadar maden suyunu Beypazarı'ndan almayı tercih ediyorum. Çünkü en sevdiğim maden suyu Beypazarı. Şimdi içeyim ve Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayacağım. Yalnız e, acil buzluğa koymam gereken şeyler var. İlk önce onları gösterip buzluğa koyayım. Hiç burada şey olmasın. E, çünkü bozulmasın. Bugün hava, bak Aralık ayındayız. Bugün Aralık'ın dördü mü beşi mi? Hava bahar gibi. Kombiyi kapattım. Camlar, kapılar açık ve hiç üşümedim. İnanamazsınız. Bayağı hava on dört on beş derece falan herhalde. Hiç iyi bir şey değil aslında. Yani artık bu zamanda kar falan yağması lazım. Ee, bu kuraklık pek hayra alamet değil. Allah sonumuzu hayır etsin. Neyse yine ben oradan oraya oradan oraya atlamayayım. İlk önce buzluğa koyacaklarımı bulabildiğim sürece hemen göstereyim. Banvit'ten bir bütün piliç.
Ee, bunu ben daha ziyade tavuk suyu falan e, yapmak için kullanıyorum. Haşlıyorum falan ama e, kedime de biraz veriyorum. E, benim kızım çok tavuklu pilav sever. Onun için e, tavuğun geri kalan kısmından e, pilav falan yapıyorum. Tavuklu pilav. E, o çok seviyor. Onun için bir bütün pilici ayda bir kere almayı e, şey yapıyorum. Ay almayı ne? Alıyorum. Cümleyi kuramadım. <laughs> Şöyle bir kenara koyayım. E, buzluğa konacakları bulabilirsem. Ha, şunlar var bir de. Biliyorsunuz ben yağlarımı da hep buzlukta muhafaza ediyorum. E, lazım oldukça birer birer çıkarıyorum. Dört tane de Sabah markasının margarini var. Ki ben bu margarinleri e, biliyorsunuz sadece hamur işlerinde kullanıyorum. Yani yemekte falan kullanmam. Başka bir şeyler daha vardı. Ha şurada şey vardı. Nugget. Geçen gün iki tane almıştı kızım, onu işe götürdü. Bu da yani onu arkadaşlarla ortak yiyorlar. Yeni bir tane daha almış. Piliç nugget'ın ben bunları başka buzluğa konacak var mı göremedim. Görürsem onu da koyarım. Neyse şunları hemen buzluğa koyayım gelin sonra devam edelim. Şimdi onları koydum. Bazı ürünlerden e, indirimli ürünler varmış. Kızım söyledi. Onlardan ben baya baya aldım. Yani evde depo yapmak amacıyla. Şimdi onlardan başlayalım. İlk önce şunu göstereyim de her <laughs> zamanki gibi her ay aldığım diş fırçası. Üçlü bu. Colgate markasının. Gözlüğüm de şurada, okuyamazsam. En sevdiğim e, Colgate Max, Max White kırmızısı. Bu Colgate'in kırmızısından iki, üç, dört ve beş paket. E, demek ki bayağı indirime girmiş. Ben kızıma indirime gire, girme, giren şeylerden birkaç tanesi anne almasını söylemiştim. O beş tane Colgate almış. Ee, şurada aha devriliyor. Her şey devriliyor. Ee, Migros markasının sıvı deterjanı e, renkli çamaşırlar için. Ay bunun siyahı var mı ben hiç bilmiyorum. Hep renkli alıp siyahlarda falan da kullanıyorum ben bunu. Beyazlarımda toz deterjan kullanıyorum. Alışkanlığım bir türlü değişmedi. Beyazlarda bunun beyazını da alıyorum ama. Şimdi ben <laughs> bir şey söylesem biraz toz deterjan, beyazını aldığım zaman biraz da sıvı deterjan katıyorum. Sadece sıvı deterjanla bilmiyorum içim rahat etmiyor benim. Ama bunu renklilerde ve siyahlarda kullanıyorum. Migros markasının sıvı deterjanı bir tane, her ay bir tane alıyorum biliyorsunuz. Şimdi bu da indirimdeymiş. Ee, ben e, Migros markasının bulaşık deterjanını kullanıyordum biliyorsunuz. Finish'in e, indirimdeymiş. altmış beş tablet varmış içinde. Powerball demiş. Ama neyse işte bundan iki tane. Bu da indirimde olduğu için iki tane. Bunlar bana epey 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 gider. Bayağı gidecektir en az üç dört ay.
iki üç ay siz benden onu artık <laughs> göremezsiniz aldığımı. Kızım yine işe götürmek için düşüp duruyor, şunu alayım. Ee, Migros markasının hazır pizza hamuru iki tane. Akşamcı olduğu zaman akşam paldır küldür hemen hazırlayıp ikişer tane ikişer tane yapıp götürüyor. O yüzden böyle hazır almış. Elsef geçen gün e, BİM'e gittiğimde şey almıştım. Hatırlıyorsunuz, ben hiç kullanmıyorum demiştim. Evde hiç kalmamıştı. Alelacele almak zorunda kaldım. Bir saç kremi almıştım. Ee, şimdi sanal market yapınca evet depolayayım dedim, böyle çok o A plus falan kullanmak istemediğim için onu aldım da. Ee, bu saç kremi Elsev'in. Elsev'in saç kremi güzel, seviyorum. O yüzden Elsev e, alıyorum yani. Her zaman almasam da. Bu şampuan. Bu saç kremi, bu şampuanı. Şöyle bir tane. Tabii ki ben hiçbir şey bir tane almadığım için tekrar Gliss markasını çok seviyorum. Şampuanı bir tane kendime. Ee, <laughs> fiyatını çok sevdiğim ama işte gören e, İpek'ten saç kremi bir tane de. Bu. Bunları böyle eve depoluyorum. İşte sonra depo bitince, zamanı gelmeyince mecbur kalıyorum. Gidiyorum saçma sapan A plus, A plus da almak zorunda kalıyorum. O yüzden e, alayım dedim. Her ay aldığım, benim lavabolar çok sorunlu biliyorsunuz. Lavabo açıcı Migros markasının. Ay arkadaş anlamıyorum yani, e, sürekli bu lavabolar tıkanıyor. Bina eski, ondan herhalde. Her ay öyle bir tane kullanıyorum. Yağlı pişirme kağıdı. Bunun markası neymiş? Roll Up. Roll Up. Hazır, hazır kesilmiş on altı adet varmış içinde, iki tane e, yağlı pişirme kağıdı aldım. Gözle görmeyi şöyle yapayım. <laughs> Minik güzel kedimin yaş maması, Felix markasının yaş maması. Bu ara Çakıl yine e, veterinere götürdük. Çok zayıf dediler. Hmm, kedi beş yaşında ama veteriner bir yaşında zannetmiş. Yemiyor yani. Bir tane e, mama var, onu yiyor. Onun dışında hiçbir mama yediremiyoruz. Bir ara bunlara yemiyordu. Şimdi yine bunlara sardı. Deli gibi yaş mama yiyor. Yesin. Kilo alsın diyoruz ama almıyor. Ee, bir dahaki haftaya yine, yine gidecekler. Bu sefer ciğerlerine falan bakacakmış. Acaba bir hastalık mı var diye. Allah korusun. Ee, yesin diye Felix'ten yaş mama geçen aydan beri bayağı yaş mama yedi. Ki ben genelde bunu haftada bir tane veriyordum. Ama şimdi neredeyse bir gün durup bir gün veriyorum falan. Migros markasını geçen de bir tane aldım ama yetmiyor, evde bulunsun diye. Buzdolabı poşeti. yüz tane varmış içinde. Migros markasının buzdolabı poşeti. Yine çok sık benim çok kullandığım Migros markasının ıslak mendili.
Bunu da geçen üçlüsünü almıştım geçen ay. O bitti, bir tane daha, daha doğrusu bir tane daha var da yedek olsun diye bir tane daha aldım. Aa, çöp torbası Migros markasının. Bunları ben seviyorum. Yani bu Migros markasınınkiler daha sağlam oluyor. O geçen BİM'den aldıklarımızı açtım. Ha. İncecik incecik yani. Zeytin almış. Seleköy demiş. Kaç gram? beş yüz kırk dört gram siyah zeytin. Siyah zeytini ben çok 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 seviyorum. Ee, yine kedime ödül maması. Bunları az veriyorum ara ara. Ama yaş mamayı yine yer oldu. Bir ara yemiyordu. Şimdi kuru mamadan vazgeçti. Yaş mamalara sardı. Şuradan hemen göstereyim. Ee, kızıma bulaşık makinesi temizleyicisi al demiştim. O aslında içinde bulaşık varken yapılanı çok sevdim ama niyeyse kızım bu sefer bunu almış. E bir de bunu deneyelim. <laughs> Bunu boşken kullanıyorsun herhalde. Öbürü bulaşık varken, bulaşık içindeyken kullanılıyordu. Hmm. Ee, galiba evet, boşken kullanılıyor. Öbürü bulaşık varken kullanılıyordu. O yüzden benim daha çok işime geliyordu. Ama bu sefer bunu almış, kullanalım. Bakalım bir kere de bunu. Kızım kendini almış herhalde. Çünkü ben böyle şeyler almam. Bakım spreyi. Elidor'un saç bakım spreyini almış. Ee, bu şey bitmişti. Aldıydı, o da bitti. Bunu da herhalde o alana kadar idare etmek için mi aldı? Niye aldı bilmiyorum, bilmiyorum. Ben böyle şeyler kullanmıyorum biliyorsunuz. Ay, limon tuzu. Çaydanlıkların içindeki kireçler için kullandığım, sürekli bitirdiğim limon suyu ve limon tuzundan bir tane de Bağdat, Bağdat markasının limon tuzu. Migros markasının iki tane sütü. Ay, bunları koyacak yer kalmadı. Şunları ben bir buzdolabı koyayım, tekrar geleyim. Evet, masanın üstünü boşalttım, geri geldim. <laughs> Billur markasının tuzu, inşallah bu deniz tuzu değildir diyeceğim. Ha, bu da deniz tuzu ama iyi. Bu şey ince öğütülmüş. Billur tuz. Kaç gram bilmiyorum. Evde tuz kalmamıştı. Ee, iki üç aydır almadığım. Kızım en sonunda alalım dedi. Ben toz şeker var diye çok önemsemiyordum ama e, kesme şeker. Migros markasının kesme şekeri. Günlük genelde kesme şeker kullanıyordum ben. İki ay önce ne bitmişti, almamıştım toz şeker kullanırım diye. Kızım almak istedi. Ba- e, yine işe giderken çokça yaptığı tostlar için dilimli tost peyniri Bahçıvan markasının.
Bunları kızım tüketiyor. Benim tükettiklerim, aha bunlar geçen almıştı, çok beğendim, tekrar istedim. Ee, herhalde önümüzdeki aya kadar bir daha peynir almayız. Peyniri bayağı depoladım çünkü. Ee, Altın Kılıç'tan ezine peyniri. Tam yağlı. Geçen almıştı, çok beğenmiştim. Bu evde var biraz yani ama çok tadını çok beğendiğim için bir paket daha aldım. Bir ay almam. Bunu da çok beğenmiştim. Tekrar Altın Kılıç'ın e, eski kaşar. Eski kaşar. Ben bunları çok sevdim. Tekrar istedim. Yani ben peyniri biraz depoluyorum. Ayda bir kere alıyorum. Yani bir kere epey alıyorum. Bir ay gidiyor. Familya markasının gözlük temizleme mendili benim için bu. Benim bu gözlük sürekli kirlendiği için şöyle bir temiz, gözlük temizleme mendili. Ay hiç kalmamıştı. Geçen dedim ya Asya'ya çorbada yaparken yayla yapacaktım ama evde pirinç kalmadı diye. Migros markasının Osmancık pirinci. İki buçuk kilo galiba bu. Evet, iki buçuk kiloluk. E, hiç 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 yoktu. Yani bir çay bardağı desen çıkmazdı evde. Osmancık pirinç. Aha, şimdi cumartesi pazar karantinaya girdik ya. Kızımla karşılıklı yemek için mandalina. Ee, özellikle kızım için söylüyorum. Ben çok kış meyveleri sevmiyorum. Yani itiraf edeyim, öyle çok elma, mandalina, portakal çok yiyen bir insan değilim. Nadir yerim. Sırf kızım yesin, ona şey olsun. Bazen işe de ikişer ikişer götürüyor. Mandalina. Şimdi cumartesi pazar kızımla oturup <laughs> mandalina yiyeceğiz. Daha doğrusu o yesin diyor diye ben yiyeceğim. Uludağ markasının maden suyu benim vazgeçilmezlerim. İşte maden susuz olmuyor. Maden suyu. Bu arada bugün cumartesi, kızım çalışıyor. Bugün karantina var. Ama öğlene kadar çalışacak o. Öğleden sonra, öğlene kadar dedim, üç buçuğa kadar çalışacak. Dört buçuk gibi gelir. Yarın izinli. <laughs> Yarın da zaten karantina. Bugün de karantina var da o mecburen çalışıyor. Her ay aldığım ay, ah, beş kiloluk ultra yoğun çamaşır suyu. Öbüründen az kalmıştı. Hani tamamen bitmedi ama zaten her ay böyle oluyor. Her ay böyle bir beş kilo alıyorum biliyorsun. Ah çok ağır. <coughs> Evet, evde olan ama ben yine yani geçen ay almıştım. Üstünden galiba bir litre falan kullandım. Daha dört litre kadarı var. Ee, ama şimdi indirime girmişti ve ay bilmiyorum yalan bilmiyorum doğru. Bunu burada söylemek ne kadar doğru onu da bilmiyorum. Ama geçenlerde benim kızım şey gelinim alışverişe gittiğinde orada çalışan birisi yılbaşına kadar alın, yılbaşından sonra yağlar yağlar çok yükselecek, yaklaşık yüz liraya kadar yükselecek demiş. Bilmiyorum doğru, bilmiyorum yalan. Orada markette çalışan birinden duymuşlar.
Ben de ne olur ne olmaz dedim, eve yağ depolamaya karar verdim. O yüzden iki tane Migros markasının beşer litrelik yağ. Yani bu var mıydı? Vardı. Daha evde dört kilo kadar var. İşte geçen ay beş kiloluk almıştım. E, diyorum ben beş kiloluk aldığım zaman bana yani iki ay, iki buçuk ay falan gidiyor. E, bunları depo yapmak için aldım iki tane beş litrelik. Fiyatı ne bilmiyorum. Kızım biliyor onu. Ben çünkü bu dediğim gibi ben e, internetten alışveriş yapmayı bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Yani bir kart bilgisi gir, bilmem ne gir. Bu işleri benim kızım yapıyor. Hani yapamaz mıyım? Yaparım tabii. Birisi gösterse yaparım. Ben yanlış bir bilgi girerim falan diye şimdiye kadar hiç yapmadım. Bir kere yapsam devam ede yaparım yani. O kadar şey değil. <laughs> O kadar akıllıyımdır, öyle şey değil de hiç yapmadığım için çok yanaşmıyorum. İhtiyaç da duymuyorum çünkü ne söylesem kızlarım zaten alıyor. İnternet. O yüzden ben bu sanal market falan işini anlamıyorum. Kızıma söylüyorum, o alıyor. O yüzden fiyatlarından da hiçbir haberim yok. Migros'tan iki tane beş litrelik evde de var. Bu on on dört litre falan oldu işte evde. Bilmiyorum, alabilirsem iki tane daha almayı planlıyorum. Eve depo yapmak amaçlı <laughs> aldım. Yoksa yağım vardı evde. En sonunda bunlar, başka yok. Daha ne olsun, daha ne olsun, daha ne olsun. Benim aylık alışverişim. Yine çok konuştum, dilim damağım birbirine yapıştı. Ee, aylık market ne? Market değil ya, sanal market alışverişim bu kadardı. Daha ne olsun. Geçenlerde daha iki gün önce BİM'e gitmiştim. BİM'den de epey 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 bir şey almıştım. Yani önümüzdeki aya kadar bu, bunlar çoğu epey gidecek ama önümüzdeki ay gene illaki ya e, şeyden deterjandı, peynirdi, şuydu buydu çıkacak yeniden. Allah ömür verirse, Allah nasip ederse yine alacağım. <laughs> Bu ayki benim sanal market alışverişim bu kadardı. E, beni buraya kadar seyreden herkes çok sevdiğimi unutmayın. Lütfen kanalıma konuşamıyorum. Kanalıma abone olmadan da çıkmayın arkadaşlar. Like verirseniz çok sevinirim. Ee, sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.